İş Dünyası ile karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Gentaş Kimya Yönetim Kurulu Başkan Vekili Orhan Kahraman bizlerle birlikte. Orhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şimdi Gentaş dediğimizde iki aslında şirketten bahsediyoruz. Bir grup ve altında hem kimya var hem de dekoratif yüzeyler var.
Doğrudur.
Bunlardan biri halka açık, bir diğerisi halka açılmaya hazırlanıyor.
Hazırlanıyor. Çok doğru.
Şirketleri elbette performansıyla merak ediyoruz. Önümüzdeki döneme ilişkin, yani yeni yıla ilişkin nasıl bir planınız var? Özellikle sanayinin önde gelen şirketlerinden biri olduğunuz için de bakış açınızı merak ediyoruz. Neler yapacağınız önemli. Fakat önce bir konjektürü bize değerlendirmenizi rica edeceğim. Çünkü Gentaş dediğimizde yarım asırı devirmiş bir şirketten, bir gruptan bahsediyoruz.
Çok.
Sanayinin önde gelen şirketlerinden birisiniz. Peki 2024 nasıl sanayi açısından, 2025'te beklentiler nasıl? Son gelen verilere baktığımızda bir kıpırdanma var hem aylıkta hem yıllık bazda.
Evet, doğru. 2024 yılı bizim şirketlerimiz açısından farklı farklı kısaca size değerlendirecek olursam Gentaş Dekoratif şirketimiz zaten halka açık bir şirket. Tüm mali verilerimiz kamuoyuyla paylaşılıyor. Bu çerçevede baktığımızda biz Gentaş Dekoratif tarafında 2024 yılı başında belirlemiş olduğumuz satış bütçemizi hemen hemen çok artı bir başarıyla kapattık. Karlılık anlamında da çok az altında kalarak kapattığımızı ifade edebilirim. Tabii 2024 yılı genel baktığınızda zor bir yıldı biliyorsunuz sanayiciler için hem ülkemizde hem dünyada. Biz satış gelirlerimizin yaklaşık yarısını yurt içinden, yarısını da yurt dışından elde eden bir sanayi kuruluşuyuz. Gentaş Dekoratif tarafında 55 ülkeye düzenli ihracat yapıyoruz. Ülkemizin ilk 1000 ihracatçısı listesi içerisindeyiz. Bu farklı pazarlarda ihracat yapıyor olmamız bize bir takım avantajlar kazandırdı diyebilirim. En azından satış kaybı yaşamadan 2024 yılını kapatmış olduk. Gentaş Kimya tarafı tabii 2024 yılı hem bu halka arz hazırlıkları tarafında heyecanlı bir yıldı. Bir de ayrıyeten biz 2023 yılında Gentaş Kimya tesisimizi yeni yerleşkemiz olan Gebze Dilovası Gepkim Organize Sanayi Bölgesi'ne taşıdık. Bu taşınma sırasında da kapasitemizi yaklaşık 2 katı artırarak ve dünyanın son modern teknolojisine sahip bir tesis yatırımını tamamlamış olduk bu zor dönemde. Satış rakamları açısından yine ifade edebilirim ki Gentaş Kimya tarafı da 2024 yılını bütçesini gerçekleştirerek satış yılını kapattı. Karlılıkta yine söylediğim gibi biraz mücadeleli zor bir yıl olmasına rağmen biz FAVÖK marjımızı küçük de olsa artırabilmeyi de başardık Gentaş Kimya tarafında. Bunlar bizim açımızdan 2024 yılının olumlu bir yıl olarak kapattık.
2025'i nasıl görüyorsunuz derseniz sizin de ifade ettiğiniz gibi bir takım olumlu göstergeler var. Sanayiciler için bizim tabii ülkemize has bir takım özellikle bu enflasyonun getirdiği maliyet artışlarından kaynaklı zorlandığımız noktalar olsa da bu süreci iyi yöneterek gerek sermaye yapımızın güçlü olması, gerek bu bahsettiğiniz 50 yıllık birikimin sayesinde bu süreçleri de iyi yöneterek 2025 yılında yine her iki şirketimizde de %2 ila 3 döviz bazında bir büyüme stratejisiyle bütçe belirledik ve çalışmalarımıza başladık. İyi geçecek, daha iyi, daha kolay geçecek bir yıl hedefliyoruz. Umarım öyle gerçekleşir.
Hı hı. Peki şimdi Gentaş Kimya cephesinde verilerden de bahsettiniz. Halka açılacaksınız. Bunun için aslında başvuru yaptınız.
İnşallah. Doğrudur.
Sıradasınız değil mi?
Doğru.
Nasıl bir süreç var? Mesela neden Gentaş Kimya'yı da halka arz ediyorsunuz? Nasıl bir plan var? Nasıl bir program var?
Gentaş Kimya'yı neden halka arz ediyoruz? Çok güzel bir soru. Aslında Gentaş Kimya'nın halka arz hikayesinde söylediğim gibi az önce yatırımlarını tamamlamış bir şirket. Hakikaten kapasite anlamında, teknoloji anlamında şu anda dünyanın en modern tesisine sahip kendi alanında bir üretim tesisi. Neden halka arz ediyoruzun aslında iki tane temel sebebi var. Bunlardan bir tanesi halka arzdan elde edeceğimiz kaynaklarla tamamlanmış yatırımların çok hızlı bir şekilde pazara giderek genişleyeceğimiz özellikle iki yeni ürünümüz olacak Gentaş Kimya'da ve ihracat hedefli iki tane yeni üründen bahsediyoruz. Bunlar biz biliyorsunuz Gentaş Kimya tarafında ağırlıklı reçine üretiyoruz ve bunlar sıvı ürün grupları, haliyle çok uzak coğrafyaya taşınabilir ürünler değil. Ancak 2024 yılında gerçekleştirmiş olduğumuz Neogen markasıyla çıktığımız akrilik levha üretimi ve aynı zamanda da bir takım sıvı ürünlerimizi katılaştırma teknolojisiyle ambalaja sokarak üreteceğimiz Novalak reçinesiyle hem yakın hem uzak coğrafyalara ihracat hedefliyoruz ki bunun da yolu açılmış oldu. Yani bundan sonraki süreçte Gentaş Kimya'nın ihracat odaklı bir büyüme potansiyeli var. Bu yatırımcılarımızdan alacağımız kaynaklarla yatırımcılarımızla birlikte büyüyecek hazır bir tesisin aslında hikayesini yazmak istiyoruz. Gentaş Kimya'nın halka arz tarafındaki hikayesini size böyle anlatabilirim. Diğer bir unsur da tabii biz şu anda halka arz bir şirketi yönetiyoruz yaklaşık 30 yıldır. Halka arz bir şirketi, halka açık bir şirketi gerçekten yönetmenin size getirdiği ciddi sorumlulukları var.
Ama aynı zamanda da avantajları var. Şeffaflık, hesap verilebilirlik gibi kurumsal anlamda sizi çok iyileştiren ve bu sayede de dünya ligine çıkabildiğiniz bir ortamı hazırlayan bir yönetim şekli, halka açık şirket yönetimi. Gentaş Kimyamızı da inşallah bu lige taşıyarak daha hesap verebilir, daha kurumsal ve almış olduğu kaynaklarla da dünya pazarında hızlı bir şekilde büyüyerek hem yatırımcısıyla hem kendisinin kazanacağı bir ortama hazırlık yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi burada da özellikle ihracat cephesinde kapasiteyi de arttırmanız gerekecek anladığım kadarıyla.
Doğru.
Ama zaten bir yatırımdan, bir fabrikadan bahsettiniz, GEPKİM dediniz.
Doğru.
Yani mevcut yatırımı mı, kapasiteyi mi artıracaksınız yoksa yeni bir fabrika yatırımı olabilir mi? Bu finansmanı aynı zamanda nasıl değerlendirmeyi planlıyorsunuz?
Aslında biz burada biraz ayrışacağız. Diğer belki açılma sebeplerinden biz Gentaş Kimya olarak yatırımlarımızı tamamladık Şafak Hanım. Neredeyse taşınırken iki katı bir kapasiteye ulaştırdık tesisimizi ve bunu tamamen ihracat odaklı pazarlarda büyüme bir rezerv kapasitesi olarak düşündük ve bu yatırımların borçları ödendi. Aslında şirketimizin şu andaki borçluluk oranı çok düşük. O yüzden kaynaklarımızı ağırlıklı pazarlama, satış stratejilerine ve bir de kimya sektöründe biliyorsunuz ham madde çok önemli. Ham maddeyi doğru zamanda, doğru miktarda, doğru fiyata alabiliyor olmanız çok çok önemli. Biz buradan gelen kaynaklarımızı bu finansman yönetim sisteminde kullanarak hem rakiplerimizden ayrışmak hem de bu artacak kapasitemizi çok daha hızlı devreye alacak ham madde bağlantılarını yapıp büyümemizdeki hızı artırma amacıyla kullanacağız. Diğer taraftan kaynakların bir kısmını pazarlama ve satış stratejilerine ayırarak özellikle bu yeni iki ürün grubumuz Novagen ve Novalac reçinelerimizin yurt dışı pazarlarda hız kazanması ve artması, satış hacminin artması için harcayacağız. Diğer bir kısım bizde Ar-Ge çok önemli biliyorsunuz. Ar-Ge'ye ciddi bir bütçe ayırdık bu halka arzdan gelecek kaynakta. Kimyada sizi çünkü farklı kılan know-how'unuz ve Ar-Ge'niz. Ar-Ge merkezimiz devreye girdi 2024 yılında. Bu çerçevede bir kaynak kullanımımız söz konusu. Ondan sonra da finansman maliyetlerimizi özellikle biliyorsunuz finansmanın yüksek maliyetli olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hem döviz bazında hem TL bazında. Buradan gelecek kaynağı iyi yöneterek bu finansmandan kaynaklı ek oluşabilecek maliyetleri de minimize ederek 2025 yılını Gentaş Kimya için halka arzdan elde edilecek kaynaklarla daha verimli, daha büyümeye odaklı bir satış stratejisini hazırlıyoruz açıkçası.
Peki son gelen PMI verilerine baktığımızda da iki sektörde orada hareketlilik vardı. Pozitif yönde ayrışmıştı. Biri kimya, biri gıdaydı. Mesela kimya sektöründe, sektörün geneline baktığımızda peki yıla nasıl başladığını söyleyebiliriz? Burada maliyete değindiniz. Mesela maliyetler yılbaşı itibariyle burada daha bir pozitif katkı sağlayabilecek boyutta mı? Hareketlilik olabilir mi? Malum Trump koltuğa oturacak ve ardından acaba ticaret savaşları 2 gösterime girer mi? Bunu bilmiyoruz. Evet, önden konuşmalar var ama hala tartışmalı oranlar. Sektör için mesela bunlar ne ifade ediyor? Maliyetlere etkisi olur mu?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Trump tarafından başlayacak olursak biliyorsunuz geçmiş yönetim tecrübemizden de gördüğümüz kadarıyla Trump özellikle Çin kaynaklı tedarik zincirlerine karşı koruma veya koruyucu önlemler alma noktasında bir politika izleyeceğini hem belirtti hem de geçmişte izledi. Bizim özellikle akrilik levha neogen ürünümüz dünyadaki en büyük pazarı Amerika pazarı ve bu pazarın şu andaki tedarik zincirinde yaklaşık %50'den fazlası uzak doğu pazarlarından Amerika pazarına ulaşıyor. Biz o yüzden bizim neogen ürünümüz şu anda böyle bir politikada Amerika pazarı için çok büyük bir fırsat doğdu bize ve zaten bu yatırımı yaparken biraz da bunu öngörerek büyük kapasiteyle kurduk. Amerika'da şu anda yoğun hedef pazarlarımızdan bir tanesi. Söylediğim gibi Neogen ürünümüzde Amerika'da ki başladık ihracatımıza 2024 yılında katıldığımız bir fuardan sonra ama 2025, 26 ve 27 önümüzdeki 3 yılda Neogen ihracatımızın yaklaşık %50'sini Amerika pazarına hedefliyoruz. Bu açıdan baktığımızda bu bizim için açıkçası uygulanacak tedbirler hem bizim ben genel anlamda Türkiye açısından da olumlu olacağını düşünüyorum. Ham madde tarafına değinecek olursak yavaşlayan pazarlar aslında ham madde fiyatlarının 2024 yılında biraz düşme eğiliminde ve en azından da sabit gitme eğiliminde seyretti. Bu da aslında biz üreticiler için büyük bir avantaj sağlamış oldu. Ham madde tarafındaki dalgalanmalar çünkü bizlerde zaman zaman olabiliyor. Kimya sektörü biliyorsunuz petrokimyaya çok bağlı. Petrokimyadaki oyuncular da büyük oyuncular, belli ülkeler, belli merkezler bu kaynaklara sahip. O açıdan zaman zaman iniş çıkışlar olabiliyordu ama 2024 yılı bu çerçevede istikrarlı bir seviyede geçti. Her ne kadar pazar çok hızlı olmasa da ki ham maddemizdeki fiyat istikrarı açıkçası bize yardımcı oldu.
Hı hı. Şimdi özellikle Amerika pazarına olumlu bakıyorsunuz, katkı sağlayabilir dediniz ki Türkiye ekonomisi için de o pozitif düşünceyi koruyorsunuz.
Evet.
Peki Asya zaten hedefler arasında dediniz. Asya'da peki hangi ülkeler ön plana çıkıyor? İhracat pazarlarında artık oraya da değil mi? Uzak pazarlara da gidebiliyoruz dediniz.
Çok doğru. Gidebileceğiz. Gentaş Kimya tarafında özellikle Neogen ürünümüzle Asya Pasifik, Avustralya, Yeni Zelanda, Singapur hedef pazarlarımız arasında. Tabii biraz da bu ürünümüzün bize katacağı şöyle bir avantajımız var. Gentaş dekoratif tarafındaki ürün Portföyümüzle Gentaş Kimya'daki Neogen ürün portföyümüz biraz birbirini tamamlayıcı ürünler ve aynı pazara hitap eden ürünler. Bu sebeple halihazırda hazır olan ihracat pazarlarımıza Neogen ürünümüzü hızlı bir şekilde entegre edebiliyoruz. Bu hedef pazarlarımızın arasında da özellikle hem katma değer açısından hem de tüketim alışkanlıkları açısından Avustralya, Yeni Zelanda, Singapur ve Hong Kong şu anda hedef pazarlarımız arasında. İhracatımızın Gentaş Dekoratif tarafında uzun yıllardır olduğu ve Gentaş Kimya tarafında da başladığı pazarlarımız. Bu açıdan Asya, yani uzak bölgelerde de ihracat hedeflerimizi tutturma anlamında ciddi politikalar izliyoruz.
Şimdi kimya halka arz olacağı için oraya daha çok odaklandım.
Evet.
Siz kimyanın yönetim kurulu başkan vekilisiniz.
Doğru.
Grubun CEO'susunuz değil mi?
Grubun hem yönetim kurulu başkanı hem de icra kurulu başkanıyım.
Peki, şimdi o zaman ben biraz dekoratif yüzeylere de geçmek istiyorum.
Doğrudur.
Orada da yani 27 yılı aşkın bir süredir değil mi? Laminat üretiminde yer alıyor şirket ve burada yani dünyada da baktığımızda ilk 10 üretici arasında girmiştiniz.
Doğrudur.
Bunu koruyabiliyor musunuz? Orada durum nedir? Bu şirketteki biraz daha performanstan bahsedebilir misiniz?
Gentaş Dekoratif tarafını hemen size kısaca bahsedecek olursam 72 yılında faaliyete başlayan, dediğimiz gibi 52 yıllık bir şirket. Verzalit üretim teknolojisiyle üretimine başladı. 98 yılından sonra laminat yatırımına başladık ve o yıldan itibaren bugüne geldiğimiz noktada sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi 2000 yılında eski Bolu Seka tesisini özelleştirmeden devralarak şu anda iki kampüste Mengen ve Bolu olmak üzere dünyadaki ilk 10 laminat üreticisi arasına girmiş bulunuyoruz. Bu sadece miktarsal anlamda bir sayı değil, aynı zamanda ürün çeşitliliği, kalite ve bununla birlikte know-how birikimi anlamında çok ciddi bir kazanım Gentaş Dekoratif tarafında. Zaten Gentaş Kimya'nın aslında doğuş hikayesi de buradan başlıyor. Biz laminat üretiminde söz sahibi olmaya başladığımızda laminatın aslında kimya ile çok entegre bir ürün olması sebebiyle bu yatırım arayışı içerisine girdik ve o zamanlar Gentaş Kimya'yı birlikte kurduğumuz, şu anda şirketimizin yönetim kurulu başkanı Gentaş Kimya'nın aynı zamanda da genel müdürlük görevini yürüten ama Gentaş Kimya'dan önce 25 yıldır da sektörde olan Sayın Macit Aydın Bey'le birlikte bir araya gelerek Gentaş Kimya şirketini kendi ihtiyaçlarımızı karşılama doğrultusunda kurmuş olduğumuz bir şirketti. Ancak 2000 yılından sonra gelişen süreç, gelişen pazarlar ve Gentaş Kimya'nın kazandığı know-how ve Macit Bey'in zaten sahip olduğu know-how'la farklı sektörlere de girerek bugün grubumuzun neredeyse yaklaşık %19'luk ihtiyacını karşılayıp bunun dışında tamamen dışarıya 4 farklı ana sektöre reçine ve farklı endüstriyel reçineler tedarik eden bir şirket durumuna geldi Gentaş Kimya.
Peki, tabii üçüncü çeyrekler açıklandı, dördüncü çeyrek finansallar bekleniyor. Ne zaman açıklayacaksınız finansalları? Takvim yakın mı?
Takvimler yakın, biliyorsunuz bu enflasyon hesaplamalarından dolayı takvimlerde küçük sapmalar olsa da biz en azından Ramazan Bayramı öncesinde mali tablolarımızı açıklamayı hedefliyoruz. Bu taraf tabii Gentaş Dekoratif tarafı daha önce de bahsettiğim gibi 2024 yılı biz hedeflerimizi tutturduğumuz bir yıl oldu. O açıdan gerçekten sevindirici. Özellikle pazarın daraldığı noktada deprem konutlarının hız kazanmasında ve bizim ürünlerimizin de bu konutların yapılmasında, kullanılmasından kaynaklı orada bir fırsat doğdu gibi bir durum oldu. Bu sebeple açıkçası iç pazardaki daralmadan etkilenmedik. O bizim için büyük bir şanstı ama dediğim gibi şu anda da zaten 2025 bütçelerimizi yine her iki şirketimizde de artı büyüme hedefli. Sonuçta her ne kadar şartlar zor olsa da bizler yöneticiler olarak, şirketin çalışanları olarak şirketlerimizi bir şekilde büyütmemiz, karlılığını artırmamız bizim ana temel sorumluluğumuz ve görevimiz olduğu bilinciyle 2025 yılında da bu iradeyle bütçelerimizi tamamladık.
Nasıl bir temettü planınız var 2025'te?
Şimdi Gentaş tarafında bizim zaten bir temettü politikamız var. Yıllardır da bu zaten yatırımcılarımız tarafından bilinen bir şey. Gerek nakit temettü, gerekse sermaye artırımı yoluyla, bedelsiz sermaye artırımı yoluyla her sene yatırımcılarımıza bir miktar da olsa kazancımızdan paylaşmayı politik olarak benimsemiş bir şirketiz. Yine 2025 yılında da bu paylaşım devam edecek. İnşallah hem nakit temettü anlamında hem sermaye artırımı anlamında iki tarafta da yatırımcılarımızın yüzünü güldürmeyi hedefliyoruz.
Şimdi son dakikaların içerisindeyiz. Burada şirket olarak da sosyal sorumluluğa da önem verdiğinizi biliyoruz. Biraz dilerseniz sosyal sorumluluk projelerinden de söz edelim veda etmeden.
Evet, yani biliyorsunuz Şafak Hanım, biz ana tesisimiz Bolu'nun Mengen ilçesinde. Sonuçta küçük şehirlerde üretim faaliyeti yapan sanayi kuruluşlarıyız. Haliyle şehrimizin birçok sorumluluğunu da şehrimizin birlikte, hemşerilerimizle birlikte taşıyoruz ki biz artık tabii sadece şehrimiz değil, hem ülkemizde hem de uluslararası arenada birçok ülkede faaliyet gösteren bir kuruluşuz. Sosyal sorumluluğun yani şirketin ticari faaliyetleri kadar yanında önemli olduğunu düşünen bir kuruluşuz. Bu noktada elimizden geldiği kadar spora, ihtiyacı olan insanlara, ne bileyim Kadın çalışanlarımıza mesela öncelik veriyoruz tesislerimizde çalışma noktasında gibi birçok faaliyette bulunuyoruz. Tabii bunu yaparken aslında çok reklamını yapmayı sevmeyen bir kuruluşuz. Sosyal sorumluluğun daha böyle hakikaten özelde yaşanmasına önem gösteriyoruz ama tüm şirketlerimizin bu noktadaki duyarlılığını zaten görüyoruz. Biz de Gentaş Şirketler Grubu olarak sosyal sorumluluk projelerinde etki edebildiğimiz her alanda elimizden geldiği kadar katkı vermeye çalışıyoruz.
Peki son bir dakikayı da hedeflerle de değerlendirelim. Daha doğrusu öngörülerle. Malum önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faiz politikasına ilişkin mesela iş dünyası ne düşünüyor, ne öngörüyor? Aynı zamanda kurdaki tabloya ilişkin de yorumunuzu rica edeceğim. Daha doğrusu hesaplarınızı hangi öngörüyle yapıyorsunuz?
Biz 2024 bütçemizi yaparkenki kur tahminlerini tutturamadık açıkçası. Tahminlerimizin altında kapattı kurlar. Tabii bizim gibi ihracat odaklı firmalarda kurun TL karşısındaki düşüklüğü bir dezavantaj. Bunu hepimiz biliyoruz. Sizler de bunu yayınlarınızda dile getiriyorsunuz. 2025 yılındaki faiz indirim beklentilerini reel sektör biliyorsunuz bekliyor. Buna paralel olarak finansmana erişimdeki maliyetlerin düşeceğini öngörüyoruz. Bu da ister istemez piyasalarda bir hareketliliği getirecektir. Özellikle yoğun bir şekilde insanlar konut kredisine ulaşmada kolaylıkların geleceğiyle ilgili beklentisi var. Konut sektörü biliyorsunuz birçok sektörün lokomotifi halinde ki bizim sektörümüzü birebir çok hızlı etkiliyor. O açıdan açıkçası gelecek faiz indirimleriyle birlikte piyasaların 2025 yılında özellikle iç piyasanın hareketleneceğini düşünüyorum.
Orhan Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz size.
Sizlere de.
Değerli izleyenler, İş Dünyası'nda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşça kalın.